Herkese merhabalar, ben psikolog Sena Çetiner. Bugün sizlere sınav kaygısından bahsetmek istiyorum. Öncelikle sınav kaygısı nedir diye bakacak olursak, sınav kaygısı sınav öncesinde öğrenilen bilginin sınav süresi boyunca etkili olarak kullanılmasına engel olan ve kişinin başarısının düşmesine sebep olan e, yoğun stres olarak tanımlayabileceğimiz bir durum. Hedefi olan, bir amacı olan her öğrencide aslında sınav kaygısının olması gayet doğal ve olağan bir durumdur. Bizim için doğal olmayan durumun ne olduğunu aslında biraz bakacak olursak, kişi de bizim istediğimiz optimum düzeyde, yani ideal bir düzeyde sınav kaygısının olmasını zaten biz bekliyoruz. Dediğim gibi doğal bir durum. Fakat bu kaygı düzeyi eğer istenilenin üstüne çıktığı takdirde kişinin buna bağlı olarak performansının düşmesine, motivasyon olarak süreçlerini etkilemesine, kişinin veriminin, başarısının aynı şekilde düşmesine sebep verirken, kişinin kaygı düzeyi eğer ideal bir düzeyde olursa dikkat, bellek, işte buna bağlı olarak fonksiyonel olarak tüm işlevlerin aslında artışı, yani artma gibi bir durum söz konusu olurken e, kaygı düzeyi yüksek olduğunda bunlar maalesef tam tersi durumda etki gösterebiliyor. Ee, öğrenciler gelebiliyor. Ben öğrencilerle çalışıyorum. Öğrenciler bu noktada bana gelebiliyor. Hocam, yani kaygılı olup olmadığımı anlayamıyorum. Acaba kaygı var mı, yok mu, nasıl anlayabilirim şeklinde geri dönütler alıyorum. Burada aslında belirtilere de biz biraz bakacak olduğumuzda kişi aslında sınava girdiğinde mesela çok hızlı nefes alıp verebiliyor. Kalbi çok hızlı çarpabiliyor. O an mide bulantıları başlayabiliyor. Yani bunlar aslında fiziksel olarak görülen belirtiler. Kişinin işte başı ağrımaya başlayabiliyor. Ee, dediğim gibi mide bulantısı olabiliyor, karnına kramp girebiliyor. Bunun gibi pek çok aslında fiziksel olarak belirti kişilerde görülebiliyor. Bunlar bizim aslında sınav kaygısı yaşadığımızı gösteren etkenler olabiliyor. Veya tam tersi bir şekilde sınavdan kaçmam, işte sınavla ilgili konuşmamam. Veya mesela şöyle durumlar da görebiliyorum çalıştığım öğrencilerle. Sınava çok yoğun kaygısı olan bir öğrenci sınavla ilgili biz ikili bir diyaloğa girdiğimizde yani bununla ilgili hiç konuşmak istemeyebiliyor. Yani bundan kaçıyor, ailesiyle konuşmuyor, erteliyor. İşte sınav, mesela deneme sınavlarına girecek, sınava girmesi gerekiyor, sınavdan kaçabiliyor. Çünkü çok yoğun bir kaygı var ve bundan kaçarak bunu bastırmaya çalışabiliyor öğrenciler. Ee, kazanabilecek miyim, hangi bölüme yerleşeceğim, ne yapacağım şeklinde sonuca odaklandıkları için o süreci, yani sınava atıyorum bir yıl kadar bir süreleri var. Sadece sonuç odaklı oldukları için, süreci es geçtikleri için maalesef kaygı düzeyleri de buna bağlı olarak stres de artabiliyor. Burada aslında bizim sonuçtan ziyade o süreci iyi yönetmemiz gerekiyor. Fakat bazı öğrenciler bunu kendi başlarına yapamayabiliyor. Burada eğer sizin de kaygı düzeyiniz çok yüksekse ve kendi başınıza buna bir çözüm önerisi bulamıyorsanız lütfen bir uzmandan destek alabilirsiniz. Herkese sınavda başarılar diliyorum. İyi günler, sağlıcakla kalın.